EREĞLİ'de karayolu bira gölüne döndü. Konya'nın Ereğli ilçesinde seyir halindeki bira yüklü tırın dorse kapağı açıldı. Bira dolu kasalar karayoluna döküldü. Yol bira ile kaplanırken karayolu ekipler tarafından temizlenene kadar yolun sağ şeridi trafiğe kapalı kaldı. Olay Adana-Konya Karayolu üzeri Ereğli ilçesi Bulgurluk mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre Necati Üzer yönetimindeki 06 DY 3697 plakalı çekici tırın 42 U 4216 plakalı dorsesinin kapağı açıldı. Kapak açılınca tırın dorsesinde yüklü olan biralar karayoluna saçıldı. Sürücüsünün fark etmesiyle tırı yol kenarına sağ şeride çekerek durdurdu. Olayda kaza meydana gelmezken yol çevreye saçılan biralar nedeniyle araç trafiğine tek şerit kapandı. Tır sürücüsünün durumu bildirmesiyle olay yerine trafik ve karayolları ekipleri yönlendirildi. Araçlarından inen sürücü ve yolcular yolun bira ile kaplanmasını cep telefonu kamerası ile fotoğraflarken karayolu temizleme ekipleri tarafından yapılan çalışmalarla araç trafiğine açıldı.